Anneciğim, babacığım, buradayım ve her geçen gün biraz daha büyüyorum. Şu an tam 2 santimetre uzunluğundayım ve yaklaşık 2 gram ağırlığındayım. Yani minik bir ahududu tanesi kadarım. Kalbim dakikada 150 ila 180 kez atıyor ve minik organlarım giderek daha da belirginleşiyor. Ultrasonla bakarsan minicik kollarımı ve bacaklarımı hareket ettirdiğimi bile görebilirsin. Ama hissetmen için biraz daha zamana ihtiyacım var. Organlarım çalışmaya başlıyor. Bu hafta benim için çok önemli çünkü göz kapaklarım şekilleniyor ve gözlerim yan taraflardan yüzümün ortasına doğru yakınlaşıyor. Minik kulaklarım oluşmaya başladı, yani yakında sesini duymaya hazırlanıyorum. Parmaklarım belirginleşmiş durumda ama henüz tam ayrılmamış haldeler. Akciğerlerim gelişiyor ve solunum yollarım büyümeye devam ediyor. Böbreklerim şimdiden çalışmaya hazır hale geldi ve yakın zamanda idrar üretmeye başlayacağım. Anneciğim, senin vücudunda neler oluyor? Senin bedenin de bu mucizeyi taşımak için büyük bir dönüşüm yaşıyor. Sabah bulantıları biraz daha yoğun olabilir. Ama endişelenme, bu beni daha iyi beslediğinin bir işareti olabilir. Tuvalet ihtiyacın arttı, değil mi? Bunun sebebi rahminin genişlemesi ve böbreklerinin daha fazla sıvı filtrelemesi. Bol bol su içmelisin. Göğüslerin hassaslaşmış olabilir. Bütün bu değişiklikler seni anneliğe hazırlıyor. Duygusal dalgalanmalar yaşıyor musun? Bu tamamen normal. Babama sarıl, sevdiğin şeyleri yap ve kendine iyi bak. Beslenme önerileri: beni en iyi şekilde besle. Beni en sağlıklı şekilde besleyebilmen için bunlara dikkat etmelisin. Folik asit içeren gıdalar, ıspanak, brokoli ve portakal sinir sistemimi geliştiriyor. Protein, yumurta, et ve yoğurt kaslarımın büyümesine yardımcı oluyor. Kalsiyum, süt, peynir ve yoğurt kemiklerimi güçlendiriyor. Omega 3, balık ve ceviz beyin gelişimim için çok önemli. Bol su içmelisin. Su, vücudunun dengede kalmasını ve beni daha iyi beslemeni sağlar. Babacığım, sana da bir mesajım var. Anneme destek olmalısın çünkü o benim için harika bir iş çıkarıyor. Ona harika bir iş çıkarıyorsun demeyi unutma. Ona sevdiği bir meyveyi getirerek gününü güzelleştir. Onunla yürüyüş yap, dinlenmesine yardımcı ol. Anneciğim, 8. Haftamızda en çok kalp atışımı dinlemeni sevdim. Ya sen 8. Haftamızda en çok neyi sevdin? Anneciğim, babacığım, 8. Haftamızı da tamamladık. Beni seviyorsanız ve bu mucize yolculuğumu takip etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok birlikte büyüyelim.